Merhaba arkadaşlar, ben Ata. PES'te herkesin bildiği gibi Burak Yılmaz Galatasaray'da değil. Öyle bir problem var. Bunun çözümü basit. Transfer menüsüne geleceğiz. Az önce keşfettim bunu. Transferleri açıyoruz. Şimdi Galatasaray'a transfer edeceğiz. Ekle diyoruz. Gelip Avrupa takımları. Türkiye şurada en köşede olacak. Bak, şimdi buradan burası seçtikten sonra evet, Burak Yılmaz şu anda Galatasaray'da. Side inside outside oh. Şimdi Burak Yılmaz'ı da gösterelim hemen. Avrupa Galatasaray. Sadece bir kez göstereceğiz. Burak. Burak gelmez bize. Drogba'yla Kazım'a. Kadın Kazım'a. Şimdi bu. Tamam. Şu anda Burak Galatasaray'da. Hemen göstereyim Galatasaray'daki Burak'ı. Sonra
Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor.
evet.
Evet, merhabalar öncelikle. Zor bir mücadele olacak bence.
Gördüğünüz gibi
İki takımın da önemli yıldız oyuncuları var. Keyifli bir mücadele olacak.
bakın Burak Yılmaz şu anda. Arkadaşım çekilir misin? Oha!
İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti.
De. Arkadaşlar görüşürüz. Yoksa ben bu çekmeye devam edersem baya baya faul yapacağım. İyi günler.